Evet sevgili dostlar, Fanatik Aile kanalımıza hoş geldiniz. Kızımla beraber tekrar e, bir maç tepki videosunda karşınızdayız. Bugün Galatasaray Konyaspor e, maçı var. Bakalım güzel maç geçeceğini tahmin ediyoruz. Galatasaray son iki maçtır e, beraberlikle kapatıyor. Tabii bu biraz e, canımızı sıkıyor. Yani yenmeyecek goller yiyoruz. Atılacak golleri atamıyoruz. Yani bir türlü bir şanssızlığımız var. E, Okan Buruk e, tekrardan bir değişikliğe gitmiş. Kaan'ı orta sahaya almış. E, Salah'ı beke çekmiş. Yani olabilir bir şey. E, ben gene yani bu maçta gol yemeyeceğimizi düşünüyorum.
Yani.
üç sıfır net skorla alacağımızı düşünüyorum.
Ben de gol yemeyeceğimizi düşünüyorum bu sefer ama üç sıfır değil ya, iki sıfır falan biter.
Ben gol yemeyeceğimizi düşünüyorum. Ahmet Kutucu bu arada taraftarı selamladı, e, yeni transferimiz.
Evet.
Çok önemli bir transfer. Ben yani her yerde oynuyor.
Hadi bakalım inşallah.
Forvet, sağ, e, sağ açıkta, sol açıkta. Yani gerekliydi.
Barış Alper gibi o zaman.
Gerekliydi. Barış Alper gibi çok amaçlı. Çok amaçlı. Evet arkadaşlar, e, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. E, seviliyorsunuz. İlk yarıya geçiyoruz. İyi seyirler.
Baba yapma öyle bir şey.
Düdüğünü çaldı, mücadele başladı.
Haydi inşallah bugün
Hadi inşallah kanser
Mücadele Tümosan
vallahi
olmayız.
Konyaspor'da sevgili seyirciler.
kanser olmayız be.
İnşallah.
Haydi vallahi modumuzu düşürdü zaten iki maçtır Galatasaray.
Oyunda hayatını kaybeden vatandaşlarımız için bir süre Torreira, Barış Alper, Mertens topu aldı. Osimhen hareketlendi.
Osimhen'e çok güzel be.
Hadi be.
Karşı karşıya Osimhen.
Gol be!
Gol!
Evet! Gel Hasan abi gel.
Hey, offside be!
Gol attı gel.
sekizinci dakika.
Ne oldu?
Aa!
Bir dakika.
Kerem Aktürkoğlu bayrağını kaldırdı.
Offside ver.
Offside arkadan geldi.
Hayır, offside değil, arkadan geldi.
Nasıl offside bu be?
Hayır, offside değil, o arkadan geldi.
Topu o noktaya bırakın bekleyin dedi Halil Umut Meler.
Göreceğiz bakalım.
Arkadan geldi ben.
Hadi göreceğiz bakalım şimdi.
İşte pozisyon ekranlarınızda.
Çıkma be.
Bak.
Çıkma be.
İşte
Offside.
Offside be.
Hayır.
Allah kahretsin offside be.
pozisyon. Şu Olcan'ın müdahalesi.
Arkadaşlar Hasan abim, çok sevdiğim, değer verdiğim abim. Galatasaraylı kendisi.
Torreira.
Has Galatasaraylıdır. Hasan abi.
Az kadar. Beşikten mezara kadar.
<laughs> Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Davinson Sanchez.
İnşallah alacağız.
İlk sekiz dakika çok kötüydük.
Evet, evet.
Kaan.
Vallahi çok kötüydük. Yok abi, ortada Kaan oynuyor.
Şalay.
Sara'nın yaptığı işi yapamıyor ki. Topu alıp dönüp geride.
Kaan. Ya
Sağ pas,
Davinson
Kaan.
sola pas o.
Sanchez.
Kaan orta yapamaz.
Kaan orta sahada işte.
Abdülkerim.
Salah'ı aldı beke.
Jakobs. Endao'nun presi var.
Yok ya, bir tane pozisyon bulduk işte az önce.
Barış Alper.
Bir şeyler yapmaya. Bak şimdi Kaan'a bak, orada yürüyor bak.
Tekrar Jakobs.
Sara öyle mi yapıyor?
Fernando Muslera.
Boşa atıyor hep kendini.
Yapamaz. Yapamaz. Kaan yapacağı yok orta.
Kramer'in presi var. Muslera.
Abi o Osimhen çok offside'de kalıyor.
Yunus'un bulunduğu noktaya doğru Adil.
Kim?
Osimhen çok offside'de kalıyor.
Öyle bir şey yok hocam.
Mertens.
Baksana lambur lumbur oynuyorlar hep.
Destekçi yok, yok orta
Osimhen. Döndü. Tekrar Bazoer, Endao top istedi.
De.
Yaşa.
Şimdi Endao karşı karşıya kale sahasına Muslera.
Ah, bak çıkardı bize bak ya. Vallahi billahi.
Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Halil Umut Meler avantajı bıraktım dedi.
Bak. Hadi bakalım.
Sağ kanadı Yunus.
Koş koş Salay koş.
Şalay bindirdi.
Ya versene pas be.
Aha.
Şimdi Şalay Guilherme karşısında.
Bu Yunus iyice şımardı be.
Şalay üzerine gitti. Şalay sert bir orta yaptı.
Hadi bak.
İçeriye Osimhen'i açtı. Kafayla müdahale geldi oradan Muslera.
Bu Yunus iyice şımardı ha.
Mertens'in presi var.
Yerler.
Yerden bir top Torreira karşıladı.
Hadi bakalım.
Barış Alper Yılmaz topu aldı.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Tekrar Torreira'ya.
Hadi bakalım.
Önde istedi Mertens.
Hadi bak.
Torreira. Barış Alper topu aldı.
Hadi bak. Bak ver pası.
Çek ulan oradan.
Barış Alper, Victor Osimhen. Kurtarmaya çalıştı Adil'den Osimhen.
Döndüğüne git.
Torreira yükleniyor Galatasaray.
Evet. Evet.
Taç kullanacak Tümosan Konyaspor.
Torreira da kötü be. Abi kötü futbolcularımızın hepsi kötü ya.
Kötü çok telaş yapıyor.
Oradan o pas verilir mi? Bak. Bindirmeye gelen bek yok mesela bizde şimdi.
Telaş, telaş. Telaş.
Galatasaray. Yunus.
Hadi bakalım.
Osimhen koştu, Adil koştu.
Hadi lan.
Victor Osimhen girdi.
Hadi hadi hadi.
Osimhen yerde.
Penaltı. E ayağına vurdu.
Evet.
Maçın hakemi koşarak gitti oraya. İki oyuncu birden yerde şu anda.
Bekleyin diyor.
Bekleyin diyor.
Görmedi ki.
Yunus'un itirazı var. Halil Umut Meler bekleyin dedi, işte pozisyon.
Hakem görmedi ki.
Osimhen Adil mücadelesi.
Bak ne kadar akıllı adam. Ayağını uzatmasa penaltı alamayacak.
E ayağına vurmuş.
Oo, evet vurmuş şey var. Evet, evet.
İşte pozisyon.
Adamı direkt ayağına vuruyor.
Yani bak bak. Bak bak bak.
Bak adam topu alıyor ayağına vuruyor. Penaltı bu.
Bak, tamam, penaltı.
Halil Umut Meler
Penaltı de gidiyor işte.
İzleyecek ve penaltı.
VAR'da izlemeye gidiyor pozisyonu.
Adam da hala bakıyorlar. Ne penaltı verecek?
Oyun alanına geldi.
Ne verecek ki başka ona?
VAR'da izledi ve penaltı diyor.
Arkadaşlar. Verdi penaltı
E penaltı abi.
Beyaz noktayı gösteriyor.
pozisyon penaltı.
Galatasaray kullanacak penaltı vuruşunu. Topu beyaz noktaya bıraktı Victor Osimhen.
Hiç buraya atmamış sol tarafa bu.
Çok tehlikeli.
Neden heyecandan?
Heyecanlıyım zaten.
Halil Umut Meler düdüğünü çaldı.
Heh.
Victor Osimhen geliyor. Victor Osimhen.
Vurdu gene bak.
Victor Osimhen.
Gol be!
Victor Osimhen.
Gol!
Golünü attı. Maskeyi çıkardı, arabayı öptü.
Oo.
Gol be!
Victor Osimhen.
Arabaya...
Yunus bekledi arkadaşlarının gelmesini.
Kes be. Kes be.
Ya bindirsene be, kim bu?
Kimse gelen yok. Yok şuraya sen bekliyor ha.
Şalay, Mertens.
Hadi.
Abi Kaan'a bak, basayım mı basmayayım mı diye düşünüyor ha.
Yusuf Erdoğan sol kanattaydı, sağ kanada geçti Yusuf. Yusuf'un ortası ceza sahasına Muslera.
Orta açacak.
Kaan çok böyle kararsız kalıyor, basayım mı basmayayım mı diye.
Geç.
Fernando Barış.
Bir şey yapmadı adam be.
Kerem Ersoy bayrağını kaldırdı, serbest vuruş Konyaspor'un.
Ne tak atı be. Ne atı kendilerini ben anlamadım Talha be. Ne yaptı be adamlar dur bakalım. Hani şeytan
Takım arkadaşı basmış
Birbirine.
bunlar birbirine gir.
zaten ayağına. Takım arkadaşı basıyor.
Bunlar kendi arkadaşı basıyorlar ya.
Ay Allah'ım.
Bak kendi
yedi dakika vermesi lazım.
doksan üç dakika olsaydı kaç dakika gösterirdi? Bu doksan iki dakika olsaydı.
Guilherme topun başında. Olcan kenarda.
Bir en az yedi dakika verirdi. Vara mara gitti. E top hep durdu.
İşaret geldi. Guilherme kontrol etti. Üzerine gitti rakibinin Şalay. İçeriye baktı. Şalay bekledi.
Kimse gelmiyor ki adama bindirme yapmaya yardıma.
Önü kapandı. Şalay döndü.
Hadi hadi.
Şalay şimdi çizgiye indi.
Gel
Şalay.
Bırak korner.
Guilherme.
Evet.
Kerem Ersoy'a out dedi.
Korner ya.
Evet.
İşte şuraya bak, hangi gittiler şuraya bak.
Olcan'ın pası sol kanada.
Haydi kaçırdı.
Yusuf Sezgin Toprak. Yusuf top hareket halinde Şalay.
Gir.
Yok bir şey yok.
Gir atıyor kendine.
Fernando Muslera.
Yok bir şey be.
İkili mücadele.
Yok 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 yok.
Hemen at kendini yere.
Hadi tabii.
Serbest vuruş hemen kullandı. Mertens sağ kanatta top aldı.
Hadi be.
Mertens içeri baktı.
Gol be!
Mertens Osimhen kafayı indirdi. Top vuruşunu.
Hadi be!
Son anda savunma.
Efendim.
kırk beş artı dört.
Tamam bir şey alacağım şimdi telefonu.
İkinci gole yaklaşıyor Galatasaray.
Nasıl kaçtı be?
Topu kontrol edemedi ama.
Sen neredesin?
Tekrar Kaan. Kaan'ın pası. Barış Alper yaptı ortasını.
Kaan, ben senin yapacağın ortayı.
Nereye ya?
Barış ne yapıyorsun bu oğlum be?
Adil kafayla müdahalede bulundu. Halil Umut Meler ilk yarıyı bitirdi.
Ya Barış ne yapıyorsun bu oğlum be?
Rams Park'ta
Ya çok iyi oynuyorsun.
Hiç yapamıyor. Yok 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 yok.
Galatasaray bir, Tümosan
Çok karakterli oyuncusun ama abi.
Yok ya, bir vuruş yok. Son vuruş yok. Yok yok yok. Sağ sol sol sol.
Ya çok kötü oynuyoruz. Böyle top olmaz. Böyle maç oynanmaz ya. Çıkart al şu Sarayı marayı ya oyna. Kaan'la Maan'la ne işin var senin ya? Uf, basım, başıma gene ağrılar girdi.
Ağrı diyor sen yeter.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. İkinci yarı tekrar beraber olacağız. Evet arkadaşlar, ikinci yarı tekrar sizlerle beraber maç tepki videosunda beraberiz.
İnşallah bol gollerle.
Hasan abi ne olacak bu Galatasaray'ın hali be?
<laughs> Halimiz duman olacak. Ne olacak baksana.
Vallahi billahi.
Bu futbolda hani bir sıfır olsun bizim olsun.
Ama bak Sara girsin vallahi bu toplanır bu takım.
Toplanır canım. Ya bir kişi oyunu değiştiriyor.
Bak bir de Kutucu girsin hiç top alamaz onlar bizden bak.
Sen ne konuşuyorsun? Daha fena. Alamaz zaten. Saldıramadan ki orta sahamız hiç yok şu an.
Tabi.
Çalışmıyor. Kaan Ayhan orta sahayı nerede oynamış ya? Nerede görmüş bu?
Evet. Sen ne diyorsun?
Ya valla ben de Hasan abi dediğine katılıyorum. bir sıfır olsun bizim olsun ama. Hadi bakalım inşallah ikinci yarı Ahmet Kutucu'yu da alır bir görürüz
Bak o çocuk var işte. Ne Aydın
Evet.
Galatasaray'da.
galiba. Aydın mı çocuğun ismi de?
Sara'nın da girmesi iyi olur. Bence ilk on birden
Baba şu sakallı çocuk bak
Evet, evet,
başlaması
karşıda gördün mü?
evet.
lazım.
On numara geçen sene hep koydu onu be.
Aynen. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya geçiyoruz.
Kaçta bakayım.
İkinci kırk beş dakika başlıyor.
Haydi haydi.
Var mı değişiklik yok.
İnşallah kadro
Şalay dokundu
Ee,
olmayız.
ikinci yarıya. Galatasaray başladı izleyiciler.
üçlü defansa dönmüş. Oğlum ha burada hiç adam yok lan. Kaçır lan şuradan. Vallahi şuradan kaçır lan Yunus.
Yunus kontrol ediyor. Mertens üç kişilik baraj oluşturuldu.
Evet.
Mertens'i kaçır lan.
İçi, içeriden biri kaçması lazım bak.
Mertens, Mertens.
Topu kandırdı içeride Galatasaray'ın. İşaret geldi. Yunus geldi. Yaptı ortasını. Arka tarafa. Barış indirdi.
Haydi.
Osimhen kontrol etti.
Gol be!
Bu kadar işte, bu kadar.
Gol be!
Bir.
elli dördüncü dakika. Bu arada bayrak kalkıyor.
Ne? Ne?
Ne bayrağı?
Offside bayrak.
Yok sen be.
Barış mı?
Samet Çiçek.
Hayır ya.
Barış mı offside bakalım.
Bakmadım, göremedim ki. Bak.
İşte izliyoruz.
Hayır. Barış burada en arkada, offside yok.
Ee, Barış abi, Barış yok be.
Serbest vuruş kullanıldı.
Barış yok be.
Yok yok.
Victor
Barış'ta
Yok yok.
Osimhen.
bir şey yok ki.
Barış'ta bir şey yok. Devam.
Abdülham'da
Bu süzemez oradan.
Iletişim devam ediyor.
Onu yan hakem süzmesi lazımdı. O ama Kaan.
yanlış karar verdi.
Halil Umut Meler.
O Kaan'ı gördü offside olarak. O, o Kaan offside.
Kaan offside.
Kaan vurdu zannetti onu.
Ama dokun, dokunmuyor ki.
Abdülkerim değil miydi o?
Kaan
Şey.
Okan Buruk da böyle bekliyor.
Kaan. Offside olan Kaan.
Ya zaten Kaan'ın topla bilgisi yoktu ki. Adam dokunmadı bile.
Offside var mı yok mu ona bakılıyor diyor.
Kaan'ın topa vurduğunu zannetti yan hakem bence.
Aynen. Gol be abi.
Hakemin eli havada, pozisyon offside.
Ne?
Nasıl offside be? Nasıl offside bu be?
Filelere giden top gol değeri kazanmadı.
Ya vermediler be, bu kadar nasıl offside? Neyi ver?
Osimhen maskeyi taktı.
Kim verdi ki? Ha kim offside göstersin bana.
Adil.
Ay gösterin bakayım şu pozisyonu. Nasıl
Yusuf Erdoğan.
Göstermez be, hayır be göstermez.
offside'ı bu ya?
Hatay maçında aynı yaptılar.
Guilherme. Tekrar Adil.
Gösterin şu offside'ı be!
Göstermez be abi.
Bazoer.
Vallahi golümüzü yediler.
Sistem, sistem için gösterme.
Tümosan Konyaspor kullanacak taç atışını.
Sana gösteriyor, göstersin offside'ı. Kim offside'miş?
Yusuf Erdoğan sevdiği toplar, topu aldı Yusuf Erdoğan.
De bak şimdi.
Ceza sahasına girme hazırlığında.
İndir be.
Yusuf Erdoğan önü kapandı.
Ha.
Sallai.
Şalay kapattı Yusuf. Şimdi yerden pası.
Ha.
Jevtovic'e. Top istedi Melih. Şimdi Melih'e.
Ha, oradan ben.
Melih Torreira. Melih vurdu.
Ha, ne topu?
Davinson Sanchez. Tekrar Melih. Ceza sahası dışından. Jevtovic. Atak sürüyor. Yusuf Erdoğan bir ortada. Davinson Sanchez.
Uy.
Ha.
Jevtovic vuruyor. Yine savunma.
Ha, gene be.
Lan Allah sizi kahretmesin be.
Olcan arka arkaya.
Be, çıkar şu topu be, çıkar be.
Tümosan Konyaspor atağı. Sağ kanat Nikola.
Çıkar şu topu be, bırak.
Yerden gönderdi. Fernando Muslera.
Aman be.
Jevtovic soğukkanlı.
Koşmayacak
Eyvah.
Nikola sağ kanada. Endo hareketlendi.
Eyvah.
Çık kaleye.
Muslera çıktı. Muslera'nın kafayla müdahalesi.
Geç kaleye, kaleye geç, kaleye geç, kaleye
Olcan Torreira
Yok aldı aldı onu aldı.
geç.
karşısında.
Bak, bak, kale boş, geç kaleye.
Torreira. Şimdi Endao.
Ya siz ne yapıyorsunuz be kardeşim?
Jakobs karşısında. Endao'nun pası. Rakibinden kurtarmaya çalıştı Nikola. Mertens.
Hadi bakalım Barış'ı.
Barış Alper Yılmaz.
Yürü be oğlum gidersin sen,
Sür!
Jevtovic
yürü.
Sür!
arkasında.
Sür!
Barış süratli.
Yürü be oğlum gidersin sen.
Bazoer geldi.
Mertens neredesin
Barış yüklendi.
Geç.
Mertens?
Barış şimdi. Bazoer'e çalım.
Geç hadi, hadi, hadi.
İçeriye baktı, bekledi.
Mertens'e bırak.
Hadi bak.
Yerden bir pas. Kaan'a. Kaan. Kaan'ın pası. Yunus ceza sahasında.
Hadi Yunus al sen. Hadi bak.
Yunus'tan bir kez daha Kaan'a.
Hadi be, korner.
Slavik.
Kaan yapma bu oğlum, adam bomboş ortada bu oğlum be.
altmışıncı dakika. Muslera.
Kaç dakika geçti bak, elli ikide oldu, elli birde oldu, sekiz dakika geçti bak.
Yarı alanın ortasında.
Göster offside pozisyonunu göster. Biz de bilelim offside olduğunu.
He.
Mert Endo'nun pası. Tuna top aldı.
Ah, indir şunu Mertens'e be.
Yusuf içeride. Şimdi orta. Ceza sahasına son anda. Son anda.
Al şu sarayı marayı oyna be, lanet olsun be.
Yunus'un müdahalesi.
Yok be, çok kolay geliyor.
Torreira Akgün. Osimhen'e kaç dedi.
Hadi bak. Yürü be oğlum. Hadi oğlum be.
Oo, pasa bak.
Osimhen ceza sahasına girdi. Osimhen kaleci.
Çık Hasan abi çık.
Orta, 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 orta.
Slavik.
Ya ne işin var orada, göremedik seni, kameranın önüne niye geçiyorsun?
Hareketlendi.
Be. Bağıracaksın be, yok.
Jevtovic.
Ha orada seni kamera çekmiyor ki zaten.
Yusuf Erdoğan. Yusuf süratli.
Allah'ım be.
Yusuf pası verdi.
Ah.
Offside.
Kramer'i geçti.
Ah.
Enda koştu İsmail Jakobs.
Allah'tan
Yok skoru.
Victor Osimhen Bazoer mücadelesi.
İşte.
Osimhen düştü kalktı.
Sarı kart.
Osimhen topu önüne almak istedi. Osimhen öncesi faul dedi.
Sarı kart.
Serbest vuruş kullanacak Galatasaray.
Kartın nerede?
Osimhen çaprazda.
Çek ulan oradan be.
Osimhen
Hadi be.
Çek ulan oradan be.
zor pozisyonda.
Hadi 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 bitir.
Köşeye gönderdi Osimhen. Yunus. Barış Alper. Tunan top aldı.
Torreira.
Tuna. Jakobs karşısında. Tunan bekledi. Olcan tekrar Tuna. Şimdi Kramer hareketli.
Allah, Davinson kapat onu.
Kramer, Davinson Sanchez yanında. Kramer'in pası.
Allah Allah.
Nikola vuruyor yandan dışarıya.
Ya bu Galatasaray bizi vallahi kanser edecek be.
Nikola dışarıya attı. Yerden pası. Berkan döndü. Berkan ceza sahasında.
Hadi be.
Savunmanın müdahalesi. Kaan topu aldı. Kaan. Torreira. Oğuzhan Konyaspor takımı yerleşti yarı alanına.
Barış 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 Barış.
Şalay. Ahmet Kutucu. Şalay. Barış Alper. Ahmet kaleye baktı. Ahmet'ten bir çalım Ahmet. İçeriye girecekti, müdahale geldi Adil'den.
Ahmet ne yapıyorsun be? Ya ne yapıyorsun be Ahmet?
Yusuf Erdoğan.
Galatasaray formasını kaldıramadı ha bu.
Yusuf sol kanatta. Şalay karşısında. Yusuf bekledi. Bir ortada Yusuf'tan. Ceza sahasına Muslera. Davinson Sanchez. Bir rövaşata.
Ya oğlum.
Muslera yapılan hareket faul dedi Halil Umut Meler.
Faulü vermiyor. Aç şu sarayı oyna be.
Şalay top istedi.
Aa çok güzel.
Şimdi Şalay.
Buraya buraya buraya.
Kale sahasına Osimhen vurdu.
Hadi be.
Kaleci kurtardı, dönen top savunma.
Hadi. Ya Yunus.
Bir vuruş daha savunmadan dışarıya.
Gene şey atacak daha. Gene arkayla atacaktı Osimhen.
Osimhen de gole yaklaşıyor.
Bunlar nasıl düşünemiyor topun oraya gideceği?
İşte izliyoruz Şalay.
Mesela bak Yunus.
Bu mükemmel dokunuş.
Gene atamadı be.
Kaleci Slovic.
Gene atamadı böyle be.
Herkes bir Icardi olamıyor.
İşte
Ahmet Kutucu'yu oyundan atması lazımdı yalnız.
Fernando Muslera.
Ben de hala o pozisyonda kaldım. Penal, offside offside değil.
Kırmızı karta. Kırmızı karta çıkardı.
Direkt kırmızı değil, ikinci sarıdan.
İkinci sarı.
seksen ortası ceza sahasına Kramer açtı.
Allah.
Berkan. Tunan karşısında Berkan.
Çarptı lan.
Çarptırmak istedi.
Berkan.
Ya Berkan ne yaptın ya?
Tuna'da kaldı top. Tunan içeri baktı. Tuna'da top. Tunan yerden pasını verdi. Ceza sahasına doğru. Tunan Osimhen kafa indirdi Ahmet'e.
Ama adam kalkmış ama ya.
Ahmet.
El var ya.
El var ya.
Ya.
Ya sen nasıl bir futbolcusun ya?
Slovic. Adil. Bozdoğan.
Göz göre göre adam elini çekmiyor oradan ya.
seksen altıncı dakika.
Bomboş.
Berkan topu aldı, Ahmet top istedi.
Offside.
Şimdi Ahmet Kutucu.
Offside ki offside.
Ahmet topu aldı Ahmet.
At ulan.
Şimdi pas. Osimhen hareketli.
Çok geç attım be. E offside'di ki orada.
Victor Osimhen.
Bence pozisyon tamamlanınca kaldıracaklar.
Bekledi Adil geldi. Barış Alper.
Gitti o top be, öldü zaten o.
Şalay top istedi. Şimdi ona doğru. Şalay sert orta içeriye.
Ne yapıyor?
Savunma ve kaleci aynı anda. Aleksic'in müdahalesi var.
Offside yokmuş orada be.
Nasıl yok ya?
seksen dokuzda üç puan Galatasaray'ın.
Of ya, Galatasaray ilk defa gol yemedi. Galatasaray ilk defa gol yemedi. Onda da dokuz doğurduk ha.
Vallahi.
Ama bu nasıl top? Bu nasıl futbol böyle?
Çok kötü, çok çok.
Bırak güzel oynayın da yenelim bari. Bari ileriye doğru bir umut olsun.
Şuraya bak, şu bitik Konyaspor'a oynadığımız topa bak ya. Evet Eylül.
Yani Galatasaray bugün de bizi diken üstünde tuttu. Yine fıtık etti bizi. Çok kötü oynadı yani. Ahmet topa mı alışamadı? Forma mı ağır geldi?
Forma ağır geldi Ahmet'e.
Yani
Ahmet Kutucu'ya forma, Galatasaray forması ağır geldi.
artı şunları da belirteyim. Hakem offside pozisyonu değildi.
Hakem çok kötüydü.
Golümüz geçersiz saydı.
VAR hakemi de çok kötüydü.
Goldü aslında. Bir de Ahmet'e ikinci sarıyla kırmızı verilmesi gerekiyordu.
Evet.
Maç tepki videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.